Aşktan ölen var mı diye şimdi Kıvılcım Ural'a soracağız. Kıvılcım Ural, tünaydın. Timuçin Güner ben tekrardan. Esin Övet ve Ebru Şancı Öztürk'le canlı yayındayız. İzninle sesini açıyorum.
Hoş geldin.
Hoş geldin Kıvılcım.
Merhabalar, nasılsınız? Günaydın.
Çok iyiyiz.
Günaydın.
Şarkın çok güzel.
Çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ben Mirza çok sevindim. Benim için çok heyecanlı ve çok güzel bir süreç. O yüzden yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Seve seve.
Biz teşekkür ediyoruz bağlandığın için.
O zaman dur, ilk soruyu soruyorum. Sence aşktan ölen var mı?
<laughs> Neden olmasın? Yani hepimizin yaşadığı hikayelerine baktığımız zaman tabii ki de aşk çok görkemli ve çok muhteşem bir duygu. Bu duygu bizi nerelere götürüyor belli değil. Bakalım, umarım ölen olmasın ama hani güzel bir şekilde yaşamaya devam etsin herkes. İlham alıp bir şekilde aşktan, onu dilerim tabii ki.
İnşallah.
Bayılan olabilir de <laughs> ölen olmasın.
Ölen olmuş. Sürünen olabilir.
Şarkının sözleri de sana ait değil mi Kıvılcım?
Evet, zaten müzik yapma sebebim bu. Yani özellikle kendi şarkılarımı söylemek istediğim için müzik yapıyorum. Sözlerimle kendimi ifade etmeyi çok seviyorum. Hikayeler oluşturmayı çok seviyorum. Müzik yapma sebebim zaten kendi şarkılarımı söylemek olduğu için. Şu an bu şarkıyı böyle sizlerle paylaştığım için o yüzden ekstra çok mutluyum. Çünkü bir başarı hedefim var. Ve bu başarı hedefine beni doğru bir şekilde ilerletebileceğini düşündüğüm bir şarkı bu. O yüzden çok mutluyum.
Kesinlikle. Biz şarkıyı beğendik.
Hı hı.
Beğendiniz mi siz de? Ben
Pop diye mi yoksa alternatif rock mı?
Kıvılcım.
Eşin gibi Kıvılcım.
Evet, aslında biraz böyle alternatif rock tabii ki ama pop'a da yakın ama ne tam pop, yani aslında birçok öğeler var gerçekten.
Pop da evet.
Zamanla şarkıları teker teker sizlerle paylaştığım zaman hangi gruba dahil olduğumu hepimiz beraber anlayacağız galiba. O konuda ben de net bir şekilde bir şey söyleyemiyorum. Öyle bir durumdayım şu anda ama çok mutluyum, heyecanlıyım. Yani klibimiz özellikle beni çok memnun ediyor. Sevgili yönetmenim Cansu Boş çekti.
Klibi kim çekti? Bayıldım ben.
Evet, Cansu Boşlu. Onun sanatı bu. O da çok heyecanlı benim gibi. Hatta bugün yayına birlikte bağlanmayı bile düşündük. <laughs> Birbirimizden güç almak için. Ama onu sonra bir ara hep beraber yine zaten yapabiliriz diye de karar verdik.
Biz başarılı ve güçlü kadınların her zaman arkasındayız. Onu da bir gün tabii ki seve seve.
Her zaman. Kıvılcım,
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kıvılcım sen gerçekten bir aşk kadınısın. Aşk için çok ciddi mücadeleler verdin biz seni tanıdığımız dönemden beri.
Aşkın için neler yaparsın daha fazla? Gözün kara aşk için görüyoruz biz seni. Çok güzel bir evlilik.
Bu arada gözü mavi mi?
Mavi.
<laughs> Kıvılcım klipte mavi ama
Bence normalde mavi gözleri.
mavi mi normalde yoksa siyah mı?
Sana bakınca
Ha, göz rengim mi?
Evet.
Ela, <laughs> denize bakınca mavi.
Evet. <laughs>
<laughs>
Hayır, ben aksesuar olarak lens kullanıyorum. Esas göz rengim kahverengidir.
Ha.
Ha, ben mavi gözüm.
Evet.
Ben de gördüm.
Ama böyle işte aksesuar olarak kullanmayı çok sevdiğim bir durum bu. Aşkla ilgili konuya gelmek istiyorum.
Evet.
Derin bir soru geldi oradan çünkü.
Evet, aşkın için mücadele verdin. Daha neler yapabilirsin?
Yani aslında ben karakter açısından da böyle kafaya koyduğunu yapmayı seven, işte burnunun dikine giden bir kişiyim. Çocukluğumdan beri bu böyle. Vazgeçemediğim bazı şeyler var hayatta. Hani böyle bir anda ne bileyim dersiniz ya, hani ben kendime işte şu şekilde bu hikayenin içinde mutlu görüyorum diye bir şey oluşturursunuz.
Mutlu buluyorum.
Ve o şekilde onu kafama koyduğum gibi ilerlemeyi seviyorum. Aşkta da bence tabii ki de sınırlar var. Yani çok sınırsız bir durum değil aslında ama hani kendimize zarar vermeden ilerlememiz gerekiyor. O noktada da nüanslar her zaman tutmuyor biliyorsunuz. Ben aşk için artık güzel şarkılar yapmak istiyorum.
Çok güzel.
İnşallah.
Güzel şarkılar
Kıvılcım,
Aşk için güzel şarkılar
yapmak.
bir şey soracağım.
yap.
Bunu ben hep merak etmişimdir. Mesela marjinal kadın imajın var. Genelde siyah giyiniyorsun, gözlüklerin, kırmızı rujun. Marjinal, yani eşin de biliyor, alternatif rock. Ben mesela mutfakta hiç Kaan'a nohut pilav, kuru fasulye pilav yapıyor musun? Mutfakla aran genelde rockçılar böyle pizza yiyip ortalığı da... Hani normal ev hanımı gibi kocana bir kuru fasulye pilav, nohut pilav yapmışlığın var mıdır?
Şöyle bir soğan ortaya.
Çok tatlısınız gerçekten. Evet, tabii ki yapıyoruz.
Var.
Çok güzel yemekler yapıyoruz gerçekten bir arada. Yani bunu yapmıyor değiliz. Mutfakta Kaan aslında hani böyle pandemide de evde çok sık vakit geçirdiğimiz dönemde Kaan'ın o yeteneğini ben fark ettim. Kabak dolması yaparız, ev yemekleri yaparız, yapıyoruz. Yani tabii ki ama hani bunu o bana destek amaçlı arada işte çocuklarımız eve geldiğinde işte ne bileyim bir şekilde misafirlerimiz olduğunda.
Çünkü genelde öyle marjinal durduğunuz için sanki sizin evinizde böyle Türk yemeği yenmiyor gibi bir havanız var.
Yemeği yenmiyor gibi hissediliyordu. <laughs>
<laughs> Çok seviyoruz, bayılıyoruz. Yani vazgeçilmezimiz Türk yemekleri zaten. Tabii ama gecenin bir vakti de pizza yiyip hani yaramazlık yapabiliyoruz yani yapabilecek.
<laughs> O pizza herhalde rockçıların olmaz olmazı.
Evet.
<laughs>
Çok...
Kıvılcım aşkın ömrü 3, 5, 7 derler.
Aynen.
Senin Kaan'a olan aşkın devam ediyor mu hala? Hiddetli bir şekilde.
Yani çok güzel bir soru tabii ki.
Evet.
Ben Kaan'ı tabii ki de daha hani 18-19 yaşımdan beri de tanıdığım için şimdi günümüze
İlk tanıdığın günden beri aşık mısın?
Tabii ki yani zaten o duygu olmasa hiçbir şeyin peşine kimse sürüklenmez biliyorsunuz.
Evet.
Yani ama o yüzden tabii ki de çok hani net cevaplar vermekten çekiniyorum biliyorsunuz. <laughs>
Hayır hayır. Hani görür görmez bir kıvılcım olmuş aranızda belli.
<laughs> İsmin gibi.
<laughs> İsmin gibi. 18 yaşında bir çarpılmışsın. Ama hala o çarpma devam ediyor mu?
Yani ediyor ve kalpten gitmem umarım diyeyim o zaman.
<laughs> İnşallah.
Sen de gitme, hiçbir seven de gitmesin. Aşktan Ölen Var mı şarkısı ve klibiyle Kıvılcım Ural.
Biz çok beğendik.
Evet, canlı yayınımızdaydı.
Şansın bal olsun Kıvılcım.
Şansın bol olsun, hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Vaktinizi de almak istemiyorum ama çok kısa bir teşekkürlerimi iletmek istediğim birileri var.
Tabii ki.
Onların isimlerini söyleyebilir miyim acaba?
Hızlıca edebilirsen süper olur. Reklama gitmemiz gerekiyor çünkü.
Tabii. DMC ailesine, Samsun Demir'e, Ahmet Özsay'la, Delvin'e, Cansu Boğuşlu'ya, Eren Yıldız'a, klipte yanımızda olan tüm ekip arkadaşlarımıza, şarkının aranjesi Ahmet Kalabay'a ait, onunla birlikteydik.
Samsun abiye selamlarımızı gönderelim.
Her birine yanımda oldukları için çok teşekkür ediyorum. Umarım yeni şarkılarla yine bir araya geliriz.
Tüm ekibin eline sağlık.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz Kıvılcım.
Teşekkürler.
Eşine de selamlar. Bye bye.
Hayırlı olsun. Kaan abiye de selamlar.
Sağ olun, selamlar.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.